Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ŞAHİN DRİFT POLİCE SİMÜLATÖR oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Burası benim diğer bir kısım arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı arkadaşlar. İyi zamanlarsınız arkadaşlar. Hatırlıyorsanız 99.999 paramız vardı. Hep böyle oluyor. Carrier free. Hadi abi ya. Lan. Aha. Tanıdık gel lan. Arabanın tekerleri kaydı. Hadi. Ya Rezzak. <laughs> Arabanın burnu yok arkadaşlar. Maşallah. Plakalar da harikulade ha. Aha güzel. Ön teker gel buraya, seni yerleştirelim. Oha. Bakın birazdan dönüp gidip vuracağım. Aşağıya çünkü doğru yokuş yokuş aşağı. Şu an 1-0 yeniliyoruz arkadaşlar. Oha. Çok pis. Oha lan, arabanın burnunun bir yeri hafif ileri doğru geldi, diğer tarafı büzük büzük kaldı. Lan dönsene. Şimdi ne yapacağım biliyor musun arkadaşlar? 1-0 tam ne yapacağız şimdi? Kurtuluşa erememenin çözümünü arayacağız. Bakın. Mesela şöyle yapalım. Hatırlıyorsunuzdur belki. Ben taktik yapıyordum. Taktik diyordum, hemen şey oluyordu. <laughs> Şaka şaka, öyle değil. Abi lastikler bayağı bir patinaj ediyor. Yukarıdaki daha şey enerji. Allah'ım çık şuraya. Çık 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 çık. Heh, güzel güzel. Aman aman. Ha, son anda tuttu. Araba sıkış sen şuraya. Güzel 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 sıkışıyor.
Biz buradan çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Şimdi 1-0 tam yenik duruma düştük. Carrier free. Let's go. 1, 2, 3. 3, 2, 1, let's go. Acaba İngilizce 0 hangisi? Şöyle şuraya sıkıştırdım, harika. Hadi çevirmeye başlıyoruz yavru. Oha lan, kurtarmayı başardım. İstemeden kurtardım. Bakın çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. 1-1. Lastik Hasan 1, lastik 1. Hadi bakalım. Ya hak. Oha. Lan oha, tam buruna gelmiş. Hiç bu kadar büyük başarı beklemiyorum ben. Bak şimdi arkadaşlar, tek tek seferde düşmezsek yani. 4 lastikle birden düşmezsek iyidir. Yani 2 lastik düşürüp 2 lastikle de düşsek iyi değildir yani. Hiç düşmeyelim o yokuştan aşağıya. Çünkü 4 puan kazandırırız rakibe. Allah Allah Allah. Lan lastik dışları görünüyor ha ya. Oha ya. Tam vuruyordum arkadaşlar burunu. Şuraya vurmasaydı. Oha helal be. Lastik şimdi seni alacağım. John Wick yazıyor. Lan bu araba yoksa John Wick mi yazdı? Yaptı. Araştırıyorum. John Williams'mış ya. Ben de John Wick diye sevindim. Dedim kimlerin arabasını kullanıyor. Oha lan arabanın yanları da çizilmiş.
Bakın şimdi bir gaz vereceğim. Lan. Oha. Araba kendi kendine yön değiştiriyor arkadaşlar. Ben dokunursam bakın böyle gri oluyor. Dön dön dön. Oha. Lan. Aa, burnu vurmuşuz lan. Oha lan. Şaha kalktı. Yuh. Kurtaracağız kurtaracağız, az kaldı. Oha yani U çizdik. Aha indirdik vallahi. Abi video biter. Bu arabanın buradan çıkması bitmez abi.
Hı. Oldu oldu, çıkardık hadi. Lan arabayı artık sürtemiyoruz kenarlara. Arkadaşlar hazır mısınız? 1, 2, 3 hadi aşağı doğru. Araba 200 de gidiyor. Dermişim. <coughs> Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.